Evet arkadaşlar, bu video ee, bu videoyu yapmamın amacı bağlama büyüsünü ee, nasıl imha edilir? Böyle bir şey bulduğunuz zaman bunu nasıl imha edeceksiniz veya bulunan düğümlü bağlamalar nasıl imha edilir onu size anlatacağım. Burada arkadaşlar bu benim Çeçenistan'dan gelen bir e, yurt dışından gelen bir hastamızın evinden çıkan bir büyü. Bunu bana yeni attığı bu videoyu. Ee, arkadaşlar burada bir kadın bir erkek var, dikkat edin. Erkekten erkeğe bağlamış olduğu bir düğ şey var. E, demir telle yapmış bunu. Bu tel erkekten çıkıyor. Yani erkekle beraber bağlıyor. Arkada kadını bağlıyor ve erkeğin burada gördüğünüz gibi üstüne erkekten çıkarak kadına bunu bağlıyor. Erkeğin mahallinden kadının avret mahalline kadar bunu geçiriyor. Ve bunu birbirine bağlıyor. Ve arkadaşlar bu tele düğüm atıyor. Bu tel biraz sonra açılacak. Evet şimdi bakın. Bakın. Kadınla erkeği birbirine bağlama, birbirine yaklaşamasınlar, birbirlerinden faydalanamasınlar. Ee, işte birbirlerine aile hukukunu gideremez, aile hukuku olamasınlar, boşansınlar. Yani bağlansınlar. Bakın görüyorsunuz demir tellere düğüm atmış. bir, iki, iki, üç, bakın dört, beş, beş tane düğüm var. Erkekten alıyor, kadına kadar bağlıyor. Kadınla erkeği birbirine bağlayıp birbirlerine bağlama. Bakın arkalarında da zaten isimlerinin e, e, hatta daha doğrusu benim anladığım kadın e, bu erkeğe çarpı işareti koymuş. Kadının ismini yazmış. Yani e, kadının ismini yazmış. E, benim anladığım kadarıyla arkadaşlar e, yani hiçbir erkekle bu kadının bir ilişki halinde olmamasını istemiş. Benim aldığım, benim anladığım. En doğrusunu Allah bilir. Bu gibi şeylerde arkadaşlar e, bu gibi e, bu gibi bu gibi büyülerde yapacağınız şey şudur. Bunu bu arkadaş ya kendisi açmış. Sizin yapacağınız şey Yunus suresinin seksen birinci ayetini sirkeli suyu okumak, Fatiha, Ayetel Kürsi, İhlas, Felak, Nas'ı okumak, bir yaklaşık böyle bir gün bu suyun içinde bunu bekletmek, bu telleri bu telleri veya bu bu iplik olabilir, bir nasıl söyleyeyim, e, iplik olabilir ya da e, düğüm atılmış başka bir şey olabilir. Bu düğümleri suya sokup çıkarıp o sirke, sirkeli ta, Yunus suresinin seksen birinci ayeti okunmuş, e, sihir ayeti okunmuş, sihir iptal ayeti okunmuş. Felemmâ elkav kâle Musa mâ ci'tum bi sihir innallâhe seyubtilu. E, Musa Aleyhisselam diyor sizin bu yaptığınız şey sihirdir ama Allah sihiri iptal eder. Bu ayeti inşallah okuyacaksınız.
Evet, bu ayeti okuyacaksınız. İşte bu ayet okunmuş suya bunu, bu teli veya işte bu düğüm atılmış şeyi, ipi veya düğüm atılmış her neyse onu sokuyorsunuz. Devamlı düğümleri yavaş yavaş Felak Nas okuyarak fil ukad. Kul a'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin iza vakab ve min şerri neffasati fil ukad. Düğümlere üfürenlerin şerrinden Allah'a sığınırım. Bu ayetleri okuyarak arkadaşlar, bu ayetleri okuyarak o düğümleri açacaksınız. Düğümleri açtıktan sonra yanıcı olan her şeyi Bismillah diyerek yakarak arkadaşlar kurtulacaksınız. Bir aileyi bağlama olarak yapılmış, kadın ve kocayı birbirine bağlayarak aralarındaki evlilik hukukunu bitirip bu yani birbirlerinden bir erkeklerinden veya kadınlığından faydalanamaması için yapılan bir büyü arkadaşlar. İsimleri yazılı, işte kadın bebeğe isim yazılıyor, erkeğe erkek isim yazılıyor ve erkeğe artık kadına mesela bir erkeğe işte bu bakın burada X işareti var, yani hiçbir erkek bu kadına yaklaşamasın gibisinden. Benim anladığım bu, en doğrusunu Allah bilir. Bu arkadaşımın aynı zamanda hanımında hastalık var arkadaşlar. Daha önce ben rukiye yapmıştım. Şimdi bunu bulduktan sonra daha da e, sıkıntıları artmış. Yani anladığım kadarıyla büyüyü yenilemişler. Allah büyüyü yapanları da kahretsin arkadaşlar. Onun için bu gibi şeylerden böyle eğer düğümlü şeyler bulursanız kesinlikle dediğim gibi sirkeli su, içine Fatiha, Ayetel Kürsi, İhlas, Felak, Nas, Yunus suresinin seksen birinci ayetini okuyorsunuz. Ondan sonra düğümleri bir, bir, bir gün, yarım gün, bir gün beklettikten sonra bu düğümleri yavaş yavaş çözeceksiniz, açacaksınız. Ondan sonra Allah'ın izniyle yapmış olduğu bu büyü inşallah imha olur. Eğer öyle de bir garantiye alma babından e, bu evde bulunan bu büyü evde bulunuyorsa o evin halkına da rukiye yapılıp kimlerde bir e, sihir isabet etmiş, kim kimine isabet etmiş, kime isabet etmemiş, bunları da öğrenip ona göre arkadaşlar e, eğer hastalık çıkarlar çıkarsa rukyede etkilenirlerse ona göre sihir tedavisi yapılır. Allah Azze ve Celle büyüden, sihirden bütün Müslüman kardeşlerimizi korusun. İnşallah bunları yapanlara da Allah kahru perişan etsin. Bu, bu pislikleri de, bu büyü illetini tutulmuşlara da hidayet etsin. Eğer bu büyüden bunlara tövbe fırsatı versin Rabbimiz. Eğer bu büyü yapmaktan vazgeçmezlerse Rabbim bunları kahretsin. Subhanakallahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfuruke ve etûbü ileyk.